Merhaba, bugün matematik zümremizin bize verdiği ödev dolayısıyla sokakta gördüğümüz insanlara pi sayısı ile ilgili bildiklerini soracağız.
Pi sayısı hakkında neler biliyorsunuz?
Kaçtı o? üç virgül on beş miydi? on iki miydi? on dört değil mi? on dört. Sonsuza kadar gidiyor. Fazla bir bilgim yok ama Allah belasını versin.
Merhaba.
Size birkaç soru sorabilir miyim?
Tabii, buyurun.
Kerimcan Durmaz'ı tanıyor musunuz?
Kendisi en sevdiğim D J'lerdendir. Ee, ayrıca ben farklı organizasyoncu olduğum için tabii ki de tanıyorum.
Peki Nicki Minaj'ı tanıyor musunuz?
Tabii ki de tanıyorum.
Peki pi sayısının değerini biliyor musunuz?
üç virgül on dört, e, on beş küsürat diye gidiyordu. E, ortaokulda bunların doksan sekiz tane ezberledim. Ve, e,
Please tell us what you know about pi number.
Yeah, pi number is a, a fixed number to calculate the area and the I, I don't know what is the word, the longer this, Yeah, how, how much longer is the, the circle?
Yes. Line,
yeah, the line, the circle.
Yeah.
Yeah.
Size bir soru sorabilir miyim?
Tabii, buyurun.
Şey, pi sayısının değerini biliyor musunuz?
üç virgül on dört.
Tamam.
Biliyor musunuz?
Pi sayısı hakkında neler biliyorsunuz?
Ben dört yıldır sayısal okuyorum, hala pi sayısını alamadım. O yüzden bir fikrim yok.
Ben sadece üçle başladım.
üç virgül bir şey bir şey bir şey yani. Biz üç alıyoruz. Ailecek üç alıyoruz. Bu kadar.
Hakkında neler biliyorsunuz?
Hangi sayısal?
Yine geç oluyor.
Bunlar bilmiyorum ben. Kanka cevaplasana şunu.
Evet, pi sayısı hakkında neler biliyorsunuz?
Bir dakika, baştan. Baştan çekip tamam cevaplayacak. Oğlum ne diyecek?
Gerizekalı pi sayısı.
Ne diyecek? Ben matematik bilmiyorum. Biz okumuyor lan.
üç.
üç, dört.
üç. Bak bir tane çocuk pi sayısının üç yüz otuz dördüncü basamağını ezberlemiş. Çocuğa demişler ki pi'yi üç alın.
Sonsuz. Şey, çemberin çevresinin çapına oranı yanılmıyorsam.
Ee, sonsuz basamağı var ya, bu basamaklar piyanoda notaya döküldüğünde çok güzel müzik çıkıyor demiştim.
Evet, ben bilmiyorum yani. Arkadaşlar.
Ee, pi sayısı hakkında ne biliyorsunuz?
Ee, hiçbir şey bilmiyorum ama şunu söylemek istiyorum. Az önce arkadaşlara yaptığım kopyaya göre üç virgül on dört sayısıymış.
Teşekkürler.
üç nokta on dört.
Bir de bir tane çocuk tüm kaç sayıları ezberlemiş. <laughs> Başka bir şey yok.
on dört olarak biliniyor ve e, on dört Mart'ta Pi günü olarak kutlanıyor. Kutlanıyor demeyeyim, Pi günü olarak biliniyor. Bu kadar bir şey biliyorum.
Pi sayısının değerini biliyor musunuz?
Biliyorum.
Sayısı hakkında neler biliyorsunuz?
Sen başlıyorsun.
Çektim. Dur dur başlama.
Tamam. Dururum ben sana.
Nikahına beni çağır sevgilim. İstersen şahidin olurum senin.
Allahu Ekber.
E, sorayım diyorum, dinlemiyorlar.
Bu hayat kim diye? Bu hayat değil ya, bu, bu, bu kadın. Bu kadın mıydı? Bu adam. Bu, bu adam kim diye sorun. Ha tamam, bu adam. Çekiyor musun?
Obama demiş ki beni ovama götürün. Ovaya gitmişler. Obama demiş ki oba ovaya bak.
Onu biliyor musun? Zürafaların dört tane midesi varmış, bugün öğrendik, biliyor musun?
Oha! Şu an eritiyor herhalde.
Bak midesini yakıyor.